Merhaba. Bugün sizlerle bir etkinlik yapacağız. Bize bu etkinlik için gerekli olan malzemeler kağıt havlu, keçeli kalem ve geniş bir kap. Evet, şimdi etkinliğimize başlayabiliriz. Evet, ilk önce kağıt havlumuzun bir tarafına bir tane bulut çiziyoruz. Buraya birkaç tane su damlacığı. Daha sonra kağıt havlumuzun arka tarafına bir çift göz yapıyoruz. Şimdi kağıt havlumuzu bu şekilde suya bırakıyoruz.